Evet arkadaşlar, bu videomda size diskus yumurtlama anını izleteceğim. Görüyorsunuz dişi de erkek de gerçekten mükemmel renkler. Diskus zaten efsane balık. Görüyorsunuz bir taraftan yumurtluyor dişi, bir taraftan erkek döllüyor. Gerçekten güzel bir manzara. Herkes akvaryumda bu manzarayı görmek ister gerçekten, doğrusu yani. Görmek istemem diyen olursa da yalan söyler yani. Şuraya bakar mısınız? Desenlere bakar mısınız? Maşallah ya. Arkadaşlar maşallahlarınızı da eksik etmeyin. Videoyu beğendiyseniz like atın. Yorum atın. Videoyu sosyal medyanın her dalında paylaşın. Herkes bu videomu görsün. Arkadaşlar bir sonraki olağanüstü mükemmel bomba videomda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.